Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı AK Parti Trabzon Milletvekili Süleyman Soylu şu anda e, Hayri Gür Spor Salonu'na girdi. Protokol tribününden muhtemelen e, vatandaşı selamlayacak, oy kullanmayacağı yönünde bir bilgi ulaştı bize. Fakat e, şu anda herhalde oy kullanmaya gidiyor.
Hiç ilerlemiyor ya.
Hocam bir müsaade et.
Çekim olur amına.
Çok pardon. Şuraya bir geçmem lazım. Hocam şuradan bir geçeyim. Çok özür dilerim, bir geçmem lazım. Çok pardon. Özür dilerim. Şuradan bir bana. Hocam bir geçeyim de şuraya mikrofon yetiştirmem lazım. Abi ne yapıyorsun? Ne soracaksın? Şuradan şuradan mı geçeyim hocam?
Nereye geçiyorsun?
Daha başka.
He?
Oraya geçeyim, yetişebilir miyim bilmiyorum. Pardon. Bir müsaade et bana abicim. Aç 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 aç. Bir saniye pardon.
Ayrıca hepimize büyük bir sorumluluk yüklüyor. Hem seçilecek heyetlere bir sorumluluk yüklüyor, hem de her birimize bir sorumluluk yüklüyor. Ben öncelikle e, başarılı bir netice olmasını, hayırlı bir netice olmasını diliyorum. İnşallah e, burada Trabzonspor kazanacak. E, Trabzon kazanacak. Çünkü Trabzonspor e, şehrimiz ve güzel Trabzon'umuz için çok önemli bir kimliktir. Türkiye'miz için çok önemli bir kimliktir. İnşallah başarılı sezonlar e, şehrimizin insanı ve taraftarımızla bir arada olacak.
Siz çok önemli seçimler atlattınız, yaşadınız.
Evet.
<laughs> Tahminleriniz de hep tutuyor. Ee, bir tahmin de bu seçimden alalım. Ne düşünüyorsunuz?
E, tahminim var, Trabzonspor kazanacak.
Peki, <laughs> teşekkürler efendim.
<laughs> Sağ olun.
Sağ olun.
Al bakayım arkadaşım.
Uşağım geldin mi?
Hoş geldiniz.
Oy olay uşağıma.
Geldim, ne haber? Ne ediyorsun?
Geçmiş olsun.
Gel. Hadi bakalım.
Trabzonspor'umuza başarılar dilerim.
Hadi bakalım, Allah razı olsun.
Uydudunuz mu yanlar? Uçağın düşmesini bilmem ne.
İnşallah. <laughs> Uyduramadık da.
E, e, oh, ulan sana.
<laughs>
Yemin ettim sana telefon dedin geliyorum.
He, geliyorum dedim sana da.
He he.
Evet. E...